Herkese merhaba, ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte Minecraft adı neydi lan?
Skywars.
Skywars oynuyoruz.
Bir dakika. Beyler odun.
Ne oldu?
Odun kesin yani.
Abi bu nasıl oynanıyor? Ben ilk defa oynuyorum bu Skywars mudur nedir?
Kim öğretti?
Oğlum bu değişiyor lan.
Abi
Ben de ilk defa oynuyorum. Skyblock'la Skywars karışımı.
Bu ne? Mantar güveç.
Abi
Pusula. Odun mu? Tamam, odun top. Dur.
Kazma yapın sonra.
Tamam, kazma yapacağım.
Yalnız ben açlıktan öleceğim.
şu gör- Şu gördüğünüz Doğukan. Şuradaki. Şuradaki de Kerem sen gör gösterdim. Kerem sen neredesin lan?
Şöyle tam dipte mipte takılıyorum ben. Adam chest'e dalmış lan. Ben ortada.
Adam King ya. Bir dakika.
Lan.
Sesi. Açlıktan öl öleceğim mi sen Kerem?
Yok yani ölebilirim. Yemeğim yok çünkü.
Yiyecekleri bak süt var kovada.
Ne var?
Süt.
Süt, süt oğlum, sütü ne diyeyim lan?
İç.
İçsem niye zor?
İksir iyileştirme
Bir şey diyeceğim. Ben bu odunları ne yapacağım peki?
İksir, İksir iyileştirmesi o, biliyorum onu.
Kerem ben bu odunları ne yapacağım?
Oğlum ben bu normal işte burada kendini şey yapacaksın, güçleneceksin, sonra dalacaksın işte. O biraz Skyblock'la birleşmiş için ya. O yüzden ben de bilmiyorum.
Lan!
Neremden geldi?
Neremden? Neremden? Lan kalbimden vurdu. Lan dur vurma. Kim
Oha çok pis ok atıyor.
Biri, biri atıyor ama.
Kim ok atıyor?
Aşağıdan atıyor, tam ortada bir tane. Ben oraya gitsem ama
Gördüm, gördüm.
Demir kılıç yapacağım bir tane.
As öldüm ben.
Aha aşağı gidiliyor lan, şurada maden var.
Oğlum ben direkt atladım yere lan.
Oradaki demirleri topla.
İlk ölen benim. Hayırlı olsun.
<laughs> Beyler.
Par- Parkur yapıyorum.
Dur gemi nasıl toplayacağım oğlum, kazma yok bende.
Par Anı
Yap kazma.
Ee, lav çok değişik bir yerde. Ha tamam anladım.
Abi o değil de. Çok <laughs> efsanevi öldüm ha.
Ben demir
Cumhurlop diye atladım anana avradı.
Demir kılıç yapıyorum ben, dalıyorum direkt.
Oğlum ben böyle Skywars'um.
Ta. Bir dakika bir dakika.
Allah.
Has. Çubuk kalmadı.
Ben bunu fazla anlamadım ama Skyblock'a benziyor bayağı.
Baya. Bunda var mı? Skyblock oynayalım üç kişi.
Ah. Şey yap.
Yok ya, Skywars oynayalım.
As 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 as.
Ee,
Abi buradan ben yukarı nasıl çıkacağım?
Nerede?
Oğlum ben
Baksana bir Yiğit.
Dur bakıyorum, kazma yaptım. Ne? Nereden?
Buradan. Şu kırıldım yanlışlıkla şuradaki şeyi.
Ee, toprak.
Ha, toprak koyarak çıkayım.
Allah atladım lan yanlışlıkla. Ne bu? Neresi lan bu? Geldin mi?
Ananı. <laughs> Abi yok böyle bir şey.
Öldün mü?
Hayır. Videoyu izlersiniz, görürsünüz.
Ay aşağı düştüm.
<laughs> Bağırmana gerek yoktu.
Ölmek... Aga. Lan bunun ortası mı vardı?
Ya beyler ortayı bırakın, ben artık taş yapamayacağım.
Sakın. <laughs> Ya.
Ob obsidyen.
Ha, yandın. O değil de ben kill çekeceğim.
Obsidyen. Baksana Doğukan gel. Ha ben bu arada Doğukanlarda kalıyorum. Ah.
Heh.
Şimdi obsidyeni kır. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım?
Bekle ben sana göstereyim.
<sighs> Şimdi yanıma otur, sen söyle bana ne yapacağımı.
Nasıl çıkıyorduk lan Skywars'tan?
Ee, dur. Geç sen. Ay kılıç yaptın mı?
Ha elmas. <laughs>
Tamam. E, shift'e basarak ortaya git. Toprak al biraz. Zaten e, yirmi üç tane gidemezsin ama o kadarla.
Olsun bir bakalım.
Daha var mıydı? Gidemeyecek. Arkana bakayım. Ah.
Hadi be.
Çok bir şey. Aynen. Toprak.
Oğlum çok klas şekilde öldüm lan.
beş tane al yeter.
Şu tarafı da alayım.
Creative Faction Mini Games.
Tamam koş koş.
Yeter mi la bu?
Koş koş koş. Geldiler yalnız. Chest aldılar. Chestleri.
Dur onu öldüreyim, anladın mı?
Hı hı.
Aman koyacağım onu.
Tamam atlarsın.
Gel gel. Gel yavrum gel. Aşağı atlama.
<laughs> Atladı.
Şerefsize bak.
Chestleri. Sen zırh takma. Ha tamam.
Dur lan şunları giy. Al al. Ne varsa al.
Oğlum ben karaya kaçtım.
Oğlum Yiğit oynuyor.
Ulan doldurduk chest'i.
Şey boşalt boşalt. Boşalt.
Şunu alayım ya. Daha iyi değil mi?
Abi sesim çok kötü geliyor acaba.
Ee, ah bunu giy.
Şu an Doğukan'ın sesi bana yankı yapıyor.
Yo lan şunu giy şunu. Tamam ben iyiyim. Ben hayattayım şu an. Çok iyi durumdayım. Acayip iyiyim. Mutluyum.
Keremcan sen neredesin?
Oğlum ben öldüm la. Nasıl becerdin İlk ölen ben oldum çok klas şekilde.
Şunları al. Şimdi bunun geri dönüşü var.
Oğlum böyle ölün lan, ben de geleyim. Şerefsizler.
Abi çok iyi gidiyorum, inanamıyorum. Ve alamıyorum. Gel sen. Ulan. Ulan.
Şu an parkurdayım. Hunger Games var mıydı bunda? Vardı aynen.
Var var.
Hang
Biri bana ok attı. Kim attı?
Hangar. Hangar Games.
Bende ok vardı lan. Yay varmış. Aha bir şey buldum. Diyeceğim. Ya hiç şey yok.
Ne?
Ee, şey. Balta. Oh.
Öldürdün mü?
Yok. Bir ok attı, tam düşüyordum suyum. Bu ne?
Abi.
Ana. Anan gel.
Lan böyle ölün lan, ölür. Oğlum nasıl giriyor lan?
Kanka baksana.
Zincir bile olamıyorum. What the sex. Hey adam.
Burası neresi?
Ortanın altı. Ama ben bunu bunu kıramam. O yüzden ne yapacağım? Pusulayla kıracağım. Abi hiç sarmadı ya. Kendi takılınca insan böyle sıkılıyor.
Oğlum bu gerçek Skywars değil ki aslında zaten. Bu da bir aa, bu da bir değişiği. Skyblock karışımı. Gerçeğine direkt dalıyorsun adamı.
<laughs>
Öküzün tekrarlama.
Lan Doğukan. O şeyi yapsana. <laughs> Aynen onu yap. Hadi.
Tamam abi dur.
Abi ben ne yapıyorum ya? Canım sıkıldı. Kır abi. Aa burası nere? Burası nere lan? Siyah bir yer. Atlıyorum şunu. Ha aşağıymış. Aşağı düşüyor. Anam gil. Ya ok atmayın, ok atma. Aynı sis atma gibi.
Sis atma. Üç.
Ben geldim lan. Aa bir dakika, ağaçları keseceğim şimdi. Elimle kesiyorum. Daha doğrusu kırıyorum.
Ne yapacaksın ki?
Tövbe estağfurullah. Ne yapacağım abi?
Ağacı ne yapacaksın abi bunu?
Abi at bunu. Ya kim ok atıyor? Yeminle sokacağım oku.
Ok atma.
<laughs> Aç. Abi ok atma, atma. Oksar. Oksir. Hay. Sarah anytime by fifteen from. Abi bana çok iyi şeyler geldi ha.
Keremcan sen neredesin?
Keremcan deme, Kerem de.
Parkur var.
Hangisinin parkuru?
Mini Games'te bir yerde.
Ben gözlerim gözükmüyor. Ya ok at.
Kör oldun o.
Kılıç alalım. Hop.
Hunger Games? Yeah, Hunger Games. Okay. Yeah, Skywars'a girelim.
Oo tam kafadan.
O parkuru bitir. Ula.
<laughs> Adamla eğleniyoruz lan.
Bitiremedim.
Baksana Doğukan. Bak Doğukan. Bak şimdi. Çabuk gel çabuk. Adam okla beni vurmaya çalışıyor. Ne vuruyordu?
Adam eğlence buldu onu.
Vuramadı. X K, X A, K K, S K.
Ya canım sıkıldı.
Çık o zaman tekrar gidelim. Ya da kapat, ne bileyim. Ama videodayız değil mi lan? Biz ha-
Son atışlarını yaptı. Bak Doğukan ne yaptım çünkü.
Öldün mü?
Hayır bak.
Aa!
Doğukan bak artık atamayacak.
Doğukan sen öldün mü?
Aynen ya, ben de şeydeyim. E, Skywars'un parkurundayım. Allah.
Şimdi orada biri var.
Gel Hunger Games'e gidelim.
O benim yerim lan. Orada kim var? Lan sen miydin?
Oğlum şu an ben neredeyim anasını satayım. Mini Games'e girdim. Ee,
Bakayım bir. Ha buradasın, arkandayım bak.
ay gördüm.
Bak şurada Hunger Games e, mapleri var.
Ama girmeyek beş uğraşamıyorum.
Şey e, açılması lazım.
Oğlum şu an burada kaç kişi var? Herkes boş.
Ben parkura gidiyorum ben.
Hop.
Parkuru bitiriyordum yanlışlıkla. Yanlış tuşa bas. Lan bir gidin.
Çok kişi var değil mi?
Lan ne oldu?
Öldün mü?
Bak aş... Aa, ya, tekrar girdim.
Abi. Değil.
O zaman bu video bu kadar olsun. Gelecek videoda görüşmek
Bay bay.
Reklam mı çektin lan böyle?
üzere.
Bay bay.
Gelecek videoda görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs>
Saldı abi. <laughs>
Aman.